We live in a digital world. Little monsters everywhere. Join our team, let's fuse together. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we act as one. We're gonna change the world. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we act as one. We're gonna save the world.
Pekala, hemen özet geçiyorum. Ben Mike, arkadaşlarım ve ben dijital dünyaya transfer olduk. Burada yeni arkadaşlar edindik. Digimonlar. Onlara Bagra adındaki kötü bir adama karşı kendilerini savunmaları için yardım ediyorduk. O dünyalarını istila etmek istiyordu. Geçen bölümde kum bölgesindeki saklı hazineyi arıyorken bu bir tuzakları ve Bagra'nın adamlarıyla karşılaştık. Ama sonunda büyük hazineyi elimize geçirmeyi başardık. Kottacı. Mikey, ışığın savaşçısı.
Elmas kuyruğu!
Hey, bu da ne?
Sperma.
Alttan gelen fırtına!
İnanılmaz. Blastmon'un bir dövüşte yenildiğini göreceğimi hiç sanmazdım.
Uh-oh.
Uh-oh.
Ha? Ha? Hazırlanın çocuklar. Olamaz. Füzyon yükleyici. Aa,
Bırak onu, koş!
Aa.
Füzyon yükleyiciyi geri almalıyız.
Aa, koşun!
Oh, belki bu defa biraz daha uzağa kaçmalıyız.
Bu adam bana daha önce de saldırdı.
Bagra ordusu. Ripmon.
Kim bu adam?
Adı Ripmon. Bagra'ya hizmet eder. Bir kere gözüne görünürsen işin bitmiş demektir.
Ne dedin?
Ripmon.
Ah! Kaçın millet! Tepelere doğru olamaz! Geçişimiz kesilmiş!
Burası çıkmaz. Şimdi ne yapacağız?
Bana kalırsa Ripmon bize tuzak kurmuş gibi görünüyor.
Füzyon yükleyicisi. Onu geri almalıyım.
Hayır Mikey, bekle!
Aa, şöyle bir düşününce belki de bu iyi bir fikir gibi gelmedi bana. Heykel dikmek için ne tuhaf bir yer burası.
Bakın, o da bizim kadar şaşırmış görünüyor. Saldırıya son verdi.
Devam et çocuk. Al onu.
Ha? Bu da ne demek oluyor? Neden bize merhamet gösterip yardım etmeye karar verdin? Söylesene.
Bir şey bana adaletsiz bir savaşta onur olmadığını hatırlattı.
Her neyse.
Dikkat et!
Digifüz!
Digifüz! Şatron dört katı!
Zaferin muhteşem kılıcı.
Bu adam bizi yok etmek isteyebilir ama en azından adil dövüşüyor.
Ne? Ciddi ciddi Ripmon'un onların işini hala bitirmediğini mi söylüyorsun?
Bu beklenenden daha zor olduğunu kanıtlıyor.
İçler acısı. Hem de o kadar büyük konuşmuşken. Oh, her şeyi kendim mi yapmam gerekiyor?
Blastmon, Mavi Alev ve Gece Yarısı takımına karşı.
Hava saldırısı!
Korkunun kuyruğu.
Buraya kadar senden sıkıldım baş belası. Seni bir sinek gibi ezeceğim. Prizma ateşi!
Dikkat et!
Mikey!
Bu kristaller zehirli, geri çekilin.
İyi fikir.
Ne dediğini duydunuz, kaçın!
Aslında o geri çekilin demişti.
Ha, neyse, kımıldayın işte.
Neredeyim ben? Çocuklar nerede? Çocuklar orada mısınız? Sanırım değiller. Belki de mağara araştırma dersini almalıyım. Oh, şu heykel. Hmm. O da benimle beraber aynı delikten düşmüş olmalı. Ne hoş bir bayan. Bir kraliçeye falan benziyor. Neler oluyor? Birdenbire enerjiyle doluverdi.
Savaşçı ışığı. Sakın korkma.
Ha? Yine mi sen?
Kraliçe sana onay verdi. Onun gözünde savaşçılarından biri olmaya değer birisin. Bu bölge eskiden ışığın savaşçıları tarafından yönetiliyordu.
Nedir bu, bir tür erkek grubu mu?
Sadece kalplerinde adalet ve cesaret olanlar seçilirdi. Bir tür seçki. Angemon hem liderleri hem de akıl hocalarıydı. Onlar savaşçıların en büyükleriydi. Birbirlerine sıkı bir dostluk ve güvenle bağlıydılar.
Yeni bir savaşçının seçileceğini asla hayal edemezdim.
Seçilmek mi? Ben mi?
Sanırım artık buradan çıkmamız gerekiyor. Gel.
Evet, iyi fikir. Hey, beni bekle. Bacaklarım senin kadar uzun değil.
Bu son saldırı beni gerçekten çok yordu.
Artık ufak bir atıştırma arası vermelisin.
Bilemon.
Bu doğru.
Evet, ufak bir canlandırıcı.
Atıştırmadan daha fazlasına ihtiyacım var. Kristallerim kötü durumda. Onları cilalayıp parlatmak için üsse dönüyorum.
Ama savaş bitmedi patron.
Hala devam ediyor.
Öyle Mi? Siz burada kalıp savaşı bitirmek istiyorsanız buyurun devam edin. Ben buradan gidiyorum.
Tamam, bu onu oyalayacaktır. Ama kötü haber şu ki biz burada Blastmon'la savaşırken korkarım Mikey bir başka kod tacını daha toplamış.
<laughs> Demek öyle. Bu defa da beni yendi. Sanırım burada dolanmak için bir sebep kalmadı.
Bu su mu?
Bu tüneller tüm kum bölgesine su sağlıyordu.
Sen bu yer hakkında çok şey biliyor gibisin. Bir dakika. Yoksa sen o seçilmiş savaşçılardan biri miydin? Söylesene.
Bence bana pek kafa yorma.
Ama yormak zorundayım. Yani orada bana ateş ediyordun. Anlatabiliyor muyum?
Mikey!
Hey Mikey!
Neredesin küçük dostum? Neredesin?
Mikey!
Devrelerim aşırı
Hey Mikey!
Bir dakika. Ya bir şeyler görüyorum ya da...
Tamamen temiz. Mikey burada değil. Mikey burada yok, tamam mı? Burada değil.
Mikey'den eser yok.
Aferin çocuklar, nerede olmadığını bulalım.
Ha?
Olamaz.
He?
Nereye kayboldular öyle?
Hadi şu kayaların arkasına bakalım.
Tamam.
Denemeye değer.
Böyle koşturmalarından hoşlanmıyorum. Tam bir bela mıknatısı.
Aa! Çocuklar sorun nedir?
Bu labirentten kaybolmadan çıkmanın yolunu bulabilecek misin bilmiyorum. Bence... Burası çok büyük, koca bir yeraltı şehri gibi. Tamam, yani çok konuşan bir tip olmadığını görüyorum ama bu yüzden sesimi keseceğim. Aa, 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 aa.
Daha ıslandım. O, o şeyler de neydi? Şehirlerine izinsiz girdiğimiz için mi bize böyle kızdılar ha? Aa.
Onlara Kodokugomon deniyor ve burası onların şehri değil.
Hmm.
Buranın adı Silikalia. Burası kum bölgesindeki en huzurlu şehirlerden biriydi. Ta ki bir trajedi yaşanana kadar.
Ne oldu?
Bu şehir asla kurtarılamadı. Bir düşüş içine girdi ve tamamen terk edildi. Sonunda da kumların içine gömüldü. Burada artık hiçbir şey yaşamıyor ve bu haşereler de kendini av arıyor.
Söylediğinden daha fazlasını biliyor olmalı. Hmm. Bir şey bu şehri çöplüğe çevirmiş.
Hmm. Tünel kapalı. Ama çaresi var.
Hayır hayır bekle.
Neden?
Eğer ateş etmeye başlarsan sekmelerden biri bizi vurabilir. Özellikle de beni. Sakin olmak zorundasın dostum. Daha iyi bir fikrim var. Efsanevi Digimon. Quake Kalatör zamanıdır. Hadi! Yüklen Guimon! Temizlenecek bir tünelimiz var. Kaldır şu kayaları.
Efsanevi Digimon Jinmon. Deprem makinesi.
Hmm, fena değil.
<laughs>
Ha.
Burada ne oldu? Bir tür savaş falan mı?
Her şey burada gerçekleşti.
Ha? Ha?
Silikale'yi dizleri üstüne çöktüren o korkunç trajedi. Işığın savaşları burada yok edildi. Hem de her biri. Ve onları yok eden kişi de bendim.
Ha?
Bir savaşın dijital dünyayı kasıp kavurduğu zamanlardı. Burası hariç her yeri. Silikalia ışığın savaşları tarafından korunuyordu. Sınırlarımız içinde güvendeydik. Normal olarak huzurlu bir şekilde yaşıyorduk.
Gardını düşür artık. Bugün için yeterli.
Bir kez daha. Lütfen.
Encimon yeter dedim.
Encimon.
Başka sorumlulukları var.
Sorunun şu. Bana çok anlam yüklemişsin Ripmon.
Ama... Ama ben...
Işığı aramanın zamanı.
Büyük salonda olman gerekirdi. Burada değil. Söyle bana, neden kraliçenin rehberliğinden kaçıyorsun?
Çünkü konuşuyorum ama kraliçe beni dinlemiyor. Ben onun için bir hiçim. Beni savaşçılarından biri olarak saymıyor.
Ripmon.
Yapmamı söylediğiniz her şeyi yaptım. Çocukluğumdan beri gerekli olan bütün eğitimleri aldım. Ama yine de ne zaman elimi uzatsam o heykel parlamıyor. Neden bana bir defa olsun gülümsemedi? Çok çalıştım. Kendimi çok güçlendirdim. Senin haricinde herkesten daha güçlüyüm. Yine de hiçbiri önemli değil. Ben asla ışın savaşçılarından biri olamayacağım. Ve haklıydım. Kraliçe bana asla gülümsemedi. Ama sana gülümsedi evlat.
Evet.
Bunu bir işaret olarak aldım. Bir şey bana seni yok etmemem gerektiğini söylüyor. Belki de kraliçeydi. Belki de ilk defa bana bir şey söylüyordu.
Olabilir.
Kendi arkadaşlarımı ortadan kaldırdım. Işığın savaşçılarını. Hala bir rüya gibi geliyor. Bir kabus. Savaşçıların üzerine bir büyü yapıldı. Alınlarındaki bir işaret şeklinde. Bu lanet onları çılgına çevirdi ve birdenbire birbirlerine saldırdı. Körlemesine savaştım. Tamamen içgüdüyle. Korkum her şeyin üstesinden geldi. Ben ne yaptığımı anlayana dek bütün arkadaşlarım yenilmişti.
Evet ama bu bir lanetse bunu biri yapmış olmalı.
Evet. Bu yüzden şimdi Bagra ordusundayım. Arkadaşlarıma bu büyüyü yapanın kim olduğunu öğrenmenin tek yolu bu. Bu yol yüzeye çıkıyor.
Evet ama oraya nasıl çıkacağız? Ya önceden uyarsaydın olmaz mıydı? Çıkardığın için teşekkür ederim. Şimdi diğerlerini bulmam gerek. Ya, a, Şatmon, bu da neydi? Alnındaki şey de nedir dostum?
Lanetin işareti.
Ya,
Alnındakileri gördün mü?
bahsettiğin işaret bu muydu?
Bu benim arkadaşlarıma yapılanla aynı büyü.
Ha.
Mikey!
Onunla ne işin var ha? Unuttun mu, o kötü bir adam. Gördün mü?
Endişelenme. Ripmon düşündüğünüz gibi biri değil. Ona güvenebiliriz çocuklar. O çok iyi.
Aa!
Şimdi bunu boş ver. Mikey, Digimonlara bir şeyler oldu.
Bu olanlar yanında hafif kalır. Birdenbire çılgına dönüp bize saldırmaya başladı.
Bunu yapan onlar değil. Biri onlara büyü yaptı çocuklar.
Ne?
Aa!
Hey! Bırak onu!
Pekala. Herkes yükleyicinin içine girsin ve dijifüz yapalım.
Hmm.
Bu kadar zaman yeter. Hayır yapma. Sakın onlara ateş etme. Hayır olmaz.
Aptal. Ya onlar ya biz.
Onlar hala arkadaşım ve onlara zarar vermeyeceğim. Ne kadar sürerse sürsün başka bir yol bulacağım. Ve ne kadar midem bulanırsa bulansın.
Bu gülüş.
Geri çekil ve gösterinin keyfini çıkar. Bu senin en sevdiğin şey olmalı. Birazdan her şey yok olacak. Aptal çocuk. Güzel güzel vazgeçsen senin için iyi olur. <laughs> Onlar Ebemon tarafından büyülendi ve etrafındaki herkesi düşmanları sanıyor.
Ebemon.
Saldırıp yok edilecek düşmanlar. En sevdiğim kısmı da bu. Bu kadar oyalandığınız yeter. Artık bu kovalamacayı kesin.
Hayır! Angemon? Ben ne yaptım? Angemon!
Bunu açıklamak ister misin Ripmon?
Demek aradığım sendin Laylamon. Arkadaşlarımı büyüleyen ve kendilerinden geçiren, Silikale'yi yıkıma götüren sendin demek ki.
Ha, bir dakika. Işık savaşçılarından olduğunu iddia etmiyorsun değil mi?
Hayır, ben asla bu onura erişemedim. Ama onlar benim arkadaşlarımdı ve intikamlarını alacağım.
O neyden bahsediyor? Burada neler oluyor ha?
Bunca yıldır bir ürperti gibi etrafımızda dolanıp durmanın nedeni buydu demek. Benim güzelliğim olduğunu sanırdım ve karakterim. <laughs> Ne kötü bir ego düşüşü yaşıyorum.
İmkanın varken.
Oo, çok üzgünüm. Zehirli tırnaklarımla seni çizdim mi yoksa?
Ne yaptın?
Ah, rüyamda bir şey.
Hadi çocuklar, ayaklanın.
Yine ne oldu? Kendimi sanki...
Boş ver bunu. Şimdi Ripmon'un yardımımıza ihtiyacı var. Sadece bana güven Şatmon.
Umarım buna pişman olmayız. Ama Mikey tamam, bize güvenebilirsin.
Şatmon. Balistamon.
Aa, bebeğim.
Starmon!
Biliyorsun.
Digifuse!
Digifuse!
Sharkmon dört katı.
Kemik kıran!
Kaçamak manevralar.
Anlaşıldı.
Silahını al ve işini bitir.
Tamamdır.
Sinir yıkıcı!
Hayır, almayayım canım.
Dikkatli ol, tam arkanda. Ateş!
Hı. Ne?
Pençelerini kendine sakla bayan.
Emir vermek için oldukça kısasın. Ve buradan bakıldığında biraz da geç kaldın.
Ne yaptın sen? Ripmon, hayır!
Devam edecek.
Digimon
Digimon Veri Koleksiyonu.
Bugün veri dosyalarına bakılacak olan şanslı kişi kim bakalım? Pharaohmon. Pharaohmon hayalet tipi bir Digimon'dur. Sizi izler ve özel saldırı tekniği olan mumya dövüşüyle düşmanı paketler. Hayalet tipi delirmesinin sizi korkutmasına izin vermeyin. Bir kere onu tanırsanız gerçekten çok nazik biri. Bana kod tacını bile verdi.
Amatörler, veri erişimi tamamen profesyonellere bırakılmalı.
Gelecek bölümde Ripmon'u kurtarmaya çalışırken ejderha kadın ve adamlarıyla savaşıyoruz. Ve bu arada füzyon yükleyicisini de kullanamıyoruz.
Ripmon'u kurtarma kısmını atlayabiliriz. Bu işleri basitleştiriyor.
Sharkmon, sana söyledim, o bizim tarafımızda.
Evet tamam. Sen öyle diyorsan.
Göreceğiz. Hepiniz göreceksiniz. Gelecek bölümde Digimon Füzyon'da.